Bana böyle şişede jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamamdır. Ah, ilk defa görüyorum. Anlaşıldı. Bakalım elimde ne var? Tam ihtiyacım olan kola. Bakın nasıl yapabilirim. Gerçekten havalı değil mi? Kola severim. Ya eller olmadan? <laughs> Eğlenceli. Oh, hey. Hayır yapma. Aa, kurtarın bizi. Ah, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne kötü bir koku. Aa, üzgünüm, ben kendimi tutamadım. Tamam, bakalım burada ne var? Skittles. Bence bebek onu çok sevecektir. Harika, şimdi de biraz akçaağaç şurubum var. Onu da ekleyeceğim. Ne kadar tatlı olursa o kadar iyi. Kapağı kapatıyoruz ve şişeyi sallıyoruz. Aa, hayır, şurup yüzünden kapak yapıştı. Berbat. Yardım edin. <laughs> Aa, lütfen. Olmuyor. Biraz daha. Her şey yolunda mı tatlım? Aa, hayır. Bilmiyorum ne yapacağım. Aa, şurup tırnaklarıma böyle yapışmış. Harika. Allah'ım ne yapıyor?
Let's go!
Neyse sorun değil. Asıl önemli olan bebeği doyurmak. Dondurma spreyleriyle böyle kola jölesi yapacağım. Göreceksiniz mükemmel olacak. Büyük anne sen ne yapıyorsun? Challenge'ımız var, uyuma. Bence bu çok fazla. Jöle, reçel veya bal almak daha iyidir. Ben bal seçeceğim. Ah bebeğim, sana geliyor tatlı yemek. Sadece bal mı? Bebeği bununla şaşırtmak mı istiyorsunuz? Aa, sen de göster bakalım. Tamam, göstereceğim. Şef de hile yapmayı biliyor. Tencereye kola dökeceğim. Ve jelibon ayıları ekleyeceğim. Ve jöle elde etmek için jelatine ihtiyacımız var. Neyse ki onu her zaman elimde tutuyorum. Şimdi geriye kalan tek şey karıştırmak ve şişeye geri dökmek. İşte böyle. Böylesi çok daha kolay olacak. Yaşasın. Jöle neredeyse hazır. Çok lezzetli görünüyor. Çok heyecanlıyım. Şişe doldu. Şimdi dondurabiliriz. Bu benim son gelişmem. Süper dondurucu. Bir an geçti ve jöle hazır. Vay be! Bravo şef. Evet biliyorum. Çok kolaydı. Balı unutma büyük anne. Ay kesinlikle hatırlattığın için teşekkürler. O kadar soğuk ki ben de üşüdüm. Aa, peki ne yapacağım? Ellerimi hissetmiyorum. Aa, tamamdır, ısındı. Tanrı'ya şükürler olsun. Hadi tadına bak. Vay canına.
Aynı anda 3 tane. Bununla başlayacağım. Çok tatlı. Merhaba ayıcık. Bana ne getirdin? Şimdi öğreneceğim. Vay canına, ballı jöle mi? Çok eğlenceli. Tatlı ve lezzetli olmuş. Fena değil. Vay canına aşkım, kola. İçinde ne var acaba? Seve seve tadına bakacağım. Aa, jöle. Ve böyle sıkıyorum. Harika görünüyor. Bayıldım. Hoşuma gitti. Çok güzel. Teşekkürler şef. Başka ne kaldı? Aa, ablacığım. Ablamın jölesi. Vay canına. Aa, içinde şeker var sanki. Ne kadar güzel. Aman tanrım, inanılmaz bir şey. Bu yediğim en iyi jöle. Kesinlikle ablam kazandı. Ya nasıl böyle olabilir? Evet, teşekkürler bebeğim. Sıradaki yemek waffle'lar. Ah, mükemmel seçim. Ne? Ah, anladım. Onları nasıl yapacağımı bilmiyorum ama. Pekala, tamam. Gofretlerin içi böyle hamur yapmak gerekiyor. Un aldık, yumurta ve tereyağı almanız gerekiyor. İşte böyle. Şimdi şeker ve süt ekleyeceğim. Harika. Tamam. Çırpma telim nerede? Burada. Şimdi büyük annem harikalar gösterecek. O kadar çabuk yapacağım ki şaşıracaksınız. Aman tanrım büyük anne, korkutuyorsun biraz. Tamam, neyse benim sıram. Karıştırıcıyla çırpmak daha kolay değil mi? Gücümüzü topluyoruz ve hayal gücünü göstermek için kendimizi hazırlıyoruz. Harika bir fikrim var. Bence bebek bunu çok sevecektir. Rengarenk waffle'lar yapacağım. Yapabilirsiniz ama benimki daha iyi olacak. Aa evet, bildim. Neden bu kadar gerginsiniz? Sadece Nutella ekleyebilirsiniz ve zafer cebinizde olacak. Ama bunu size söylemeyeceğim. Büyükannem ve şef yemekte iyi olabilir ama Nutella'dan daha iyi bir şey olamaz tabii ki. Baksanıza, çok iyi. Mükemmel. Tadına bakalım. Ah, bu çok lezzetli. Peki ya bebek? Böyle yapamazsın. Aa, evet haklısın ama sorun değil. Şimdi tekrar yapacağım. Bak, onu bir daha yemeyeceksin. Büyükannenin her şeyi kontrol altında tutması iyi bir şey. Ah, ne kadar güzel kokuyor. Tamamdır. Şimdi bir tane daha. Benim waffle'ım çok daha güzel. Buna ne dersiniz?
Büyük annenin yemeği daha lezzetli olacak. Aa, bu ne böyle? Çok lezzetli waffle'lar, duramıyorum. Aman tanrım. Ne? Ne bakıyorsunuz? Aslında challenge'ımız var. Ya ben ne yaptım ki? Neyse tamam pekala, kızmayın. Şimdi yapacağım waffle. Ah, ama hamur nerede? Kahretsin, bitmiş ya, nasıl oldu böyle? Peki ben ne yapacağım? Ah, buldum. Çantamda bir yerde noodle vardı. Harika, ondan bir waffle yapacağım. Sadece sıcak suya dökeceğim. Ve biraz bekleyeceğim. Noodle hazır. Harika. Gerisini waffle makinesi yapacak. Tamamdır. Ben de bu fazlalığı bitireceğim. Bu çok lezzetli. Ya ne kadar yiyebilir? Neyse, mükemmel waffle'larım hazır. Bu harika oldu. Onu ikiye böleceğim. Gökkuşağı gibi olsun. Ve bulutlar da yapacağım tabii ki kremadan. Harika. Pasta süsü de ekledik. Aa, çok güzel. Gerçekten güzel olmuş. Ama büyük annenin başarıları da var. Baskin Robbins dondurması, çilek ve pudra şeker. Harika olacak. Ekledik mi? Hazır. Bebek kesinlikle çok sevecek. İlginç. Büyük annem çok iyi. Ama ben de uğraştım. Bunu waffle'a dönüştürdüm. Üzerine peynir serpeceğim.
Uh-oh.
Oh hayır. Hapşu. Oh, abartmışım. Her şey yolunda mı? Her tarafın kirlendi. Dikkatli olmalısın. Hadi ama. Temizledim işte, bakın. Aa, ellerimde yalayacağım işte. Çok lezzetli. Terbiyesiz çocuk. Denemek ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Pekala. Aa, bu ne? Noodle waffle'ı mı? Ne kadar sıra dışı, merak ediyorum. Hiç böyle bir şey yemedim. Çıtır çıtır ama lezzetli değil. Kabus. Ben böyle bir şey yemeyeceğim. Of ya. Vay be, gökkuşağı waffle'ları. Güzellik, eğlenceli. Tadı da hoşuma gitti.
Cool.
Muhteşem. Vay be, dondurmalı waffle'lar mı? Mükemmel kombinasyon. Ayrıca çilek de var. Ağzım sulandı.
Aman tanrım, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben daha fazlasını istiyorum. Büyük anne, %100 sen kazandın. Vay be! Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey.
Okay.
Tamam, yapacağız. İyi seçim. Ne? Yemek yapmaya başladılar mı? Pekala, hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. 3 tane. Tam gereken. Tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla yağ.
Oh, come on!
Evet, kolay görünüyor. Hop, işte. Tam büyük anneni kalp krizine sokma. Sakin ol, her şey tamamdır. Ups, sırada ne var? Ya, kesinlikle öyle. Tamam, sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam, o zaman ben de koyacağım. 1, 2, 3. Kabus. Yağ fışkırıyor ve ısırıyor. Tom, neden bu kadar çok döktün ki onu? Yani. Evet, donatlarımı kurtarmalıyız. Ne kadar korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır. Bu bir başarısızlık. Üzülme tatlım. Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır. Onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo. Evet, oldukça iyi. Ama donatlarım süslemeden bile iyi olacak. İşte böyle. Çok iyi iş çıkardınız ya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. Süper. İşte böyle. Ve onu donat şekline dökelim. Süs içinde en sevdiğim Cheetos'u alacağım. Biraz çekiç işi. Donatın ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum. Hadi. Evet, güzel olmalı.
Harika görünüyor ama bir şey eksik. Aa, büyük anne, bunu senden alabilir miyim? Tamam, al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin ama ocak işe yarayacak. Sonra folyoya ihtiyacım var. Pekala, peyniri donutlarımı saracağım ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim. Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. Nerede kaldınız? Vay canına, ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Vay be, ve içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Pekala, burada ne varmış? Güzellermiş. Deneyelim. Bu sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına, bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlıyı daha çok seviyorum. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordun zaten.
What?
Pekala, sıradaki sandviç. Sorun değil. Hayır, beni yenemezsin.
Okay.
Oh, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella'ya ihtiyacım olacak. Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'a ihtiyacım var.
Come on!
Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata.
Oh, really?
Ayrıca gökkuşağı jelibonlar da eklemeliyim. Sosu unutma. Güzel olacak, tatlı ve güzel, hazır. Birazdan şundan ekleyelim. İşte böyle. Hazır.
I've got it. Oh, come on!
Kabus ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak.
Awesome!
Harika.
Okay.
Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım, hiç ilginç değil. Pekala, ekmekleri iyice kızartırız. Perfecto.
Marul yaprağı. Domates. Ve şimdi sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim Fransız salyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. Hey. Bu lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına, çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Dor blue peyniri. Deniz ürünleriyle harika gidiyor. O kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük anne dayan.
Oh, man!
Pekala, işte hazır.
I got it!
Kabus. Peki ne var? Hazır mısınız? Vay canına, güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay, bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat.
Oh no!
Bu daha lezzetli görünüyor. Deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala, sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyük anne çok iyi. Tebrikler. Yaşasın, yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Sezar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne ki o? Hadi başlayalım. Domatesleri kesmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? Dayanın domatesler. Sizi göstereceğim. Hey, ne yapıyorsun sen? Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. Bak. 1 ve 2. 1 ve 2. 1 ve 2. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabii. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Küçük bir tencereye ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz.
O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Tamam neyse. Büyük bir şırınga ve bir tüp. Ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis.
Okay.
Marul yapraklarını,
Come on!
domatesleri ve tabii ki tavuk.
Come on!
Bu tür parçalar oldukça uygundur. Ve biraz kraker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey, neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte yine işe yaramıyor. Buldum. Bende harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım.
Okay.
Marmelat gözüyle süsleyeceğim.
Awesome!
Marshmallow ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim. Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? Kate, hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay, berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet. Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yaşasın. Evet, zafer.